Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tanışacağım karakter Bea. Bea keskin nişancı türünden destansı bir karakterdir. Ve Bea bütün gününü arıları izleyerek geçirir. Bütün bir gününü. O yüzden Bea o kadar da eğlenceli bir karakter sayılmaz. Bu arada Bea'nin Bea'nin e, korktuğum tek tarafı var. Sırt çantası. Fermuarı olduğundan sırt çantası olduğunu anlayabilirsiniz. Acaba içinde ne var? Onu hep merak etmişimdir ve aynı zamanda korkmuşumdur. Arılarla ilgili şeytanice bir şeyler. Ee, neyse bunları düşünmesem daha iyi. Bir karakteri güzel bir karakter. <laughs> Değil mi? Ha, neyse. Şimdi bu alıştırma maçıyla Bea'nin içinde ne gibi gizemler gizliymiş öğrenelim. Çift hesaplaşma. Çift hesaplaşma tek hesaplaşmada iki kere iki kişinin oynanan hali. Bunu birçok kez çıktığı için, gerçekten çok kez çıktığı için bir daha söylememe gerek olmayacağını düşünüyorum. Tabii kanalıma yeni izlemeye başlayan seyirciler için yeniden söylüyorum. Ee, çift hesaplaşma e, tek hesaplaşma diye bir oyun vardır. O, onda ha, e, bir, bir sürü takım vardır. Her takımda bir kişiliktir. O bir kişilik takımları o bir kişilik takımları e, öldürmeye çalışırsınız. E, başarırsa, başarırsanız o takım eksilir. Mesela az önce ben e, az önce ben e, Dynamike adlı karakteri öldürdüm. Ama çift hesaplaşmanın şöyle bir farkı var tek hesaplaşmadan. Burada ölürseniz canlanabilirsiniz. Tabii eğer takım arkadaşınız ölmemiş olursa. Ki ben öldüm ama takım arkadaşım ölmedi. Yani birazdan yeniden canlanabilirim. O açıdan bakın, takım arkadaşım da öldü. Ah, takım arkadaşımı yaktın beni. Neyse. Birinin ultisini bu arada e, tan, e, orada göz ucuyla bir görmüş olduk ama e, size tanıtamadım. Çünkü orada eğer e, tanıtsaydım büyük ihtimalle ene, elenecektim. Şöyle Bea'nin ultisinde minik minik arılar viu diye uçar. Sonra hop diye farklı yönlere kaçarlar ve pam adamı vururlar. Can götürürler. Ah, can götürürler. Bugünkü videom bu kadardı. Umarım e, bu video sizler için beautiful olmuştur. Evet, Bea'den resimden örnek yaptım. Beautiful. Umarım bu video sizler için beautiful olmuştur. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın ve hangi karakterleri tanıtmamı istediğinizi yorumlara yazmayı unutmayın.